Siirt'in Şirvan ilçesine bağlı Saridana köyünde bulunan tarlalarda sonbaharın gelişini müjdeleyen çiğdem çiçekleri açtı. Botan kıyısında bulunan doğal güzellikleri görenleri kendisine hayran bırakan Siirt'in Şirvan ilçesine bağlı Saridana köyünde bulunan tarlalarda ekilen ürünlerin hasadının yapılmasının ardından boş kalan arazilerde sonbaharı müjdeleyen çiğdem çiçeklerin açmasıyla birlikte tarlalar adeta çiğdem tarlasına dönerek görülmeye değer manzaralar oluşturdu.
Yeki jivekî. Jivekî yeki.
Piştê genim ev çiçekê ha derdikevin.
Konuyla ilgili olarak köy sakinlerinden Şükrü Ongulu, köylerinde bulunan tarlalarda bulunan ekinlerin biçilmesinin ardından yaz mevsimi sonunda tarlaların boş kaldığını, ancak sonbaharın müjdecisi olan çiğdem çiçeğinin açmasıyla birlikte köydeki tarlalarda görülmeye değer görüntülerin oluştuğunu ve çiğdemlerin büyüdükçe tarlaların adeta çiğdem tarlasına dönüştüğünü söyledi.
Zaten payızına dema ev derkevî demek ki payız hat. Ca havîn xelas dibî payız tête. Ya kizin nîskin ewan dikişêne. İşte zaf çêbe, zaf hemî te kaplamış.